Merhaba arkadaşlar. Bugün İkra ile farklı bir parka geldik. İkra ahtapotun kafasına çıkıyor. İkra, ahtapot seni yakalayacak. Kollarına bak ahtapotun. Kocaman bir ahtapot. Tırman bakalım. Tırmanamazsın bence. Gel bunlara binelim İkra.
Bunu yaparım.
<laughs> Bence bunları yapalım, gel. Aa, şu da neymiş öyle ya? Küçücük bir şey yerde. Uğur böceği gibi. Bu neymiş İkra? Gel bakalım, şunlara bindireyim mi seni? Bunlara. Hadi gemiye bin. Gemiye çık. Evet. Kaptan. Hadi gemiyi kullan. Bakalım bulalım. Yokmuş. Kaçırmışlar. Oradan kalkman gerek. Aa! <laughs> Evet, abla da diğer kaydırağa çıktı şimdi. Hı hı. Evet, o da oradan kayacak. Kaymış, orada kalmıştı. Gel bakalım. Hadi kaptan. Bin de arabayı kullan. Kaza yapma sakın. Aa, bu çok hızlı bir kaptan. Kaptan, kaza yapacaksın. Gel bakalım, başka nereye gidelim? Başka nereye?
Bir şey var.
<laughs> Hadi gel buradan kay. Koş.
Bineceğim.
Tamam, onlar insin. Sonra da sen binersin. Aa, düştü İkra. Haydi bakalım kay.
Başka bir şey.
Aa, şeye çık. Kepçeye. Şuradan çık, buradan kay. Hadi. Çık çık çık. Kepçeye çık çabuk çabuk çabuk. Hadi kepçe operatörü ol. Gel bakalım. Yavaş. Aa, İkra kaza atlattı. Öyle kayılmaz işte bak. Ne yapıyoruz? Kaydırağa çıktığımız zaman hemen oturarak kayıyoruz. Çocuklar siz İkra gibi yapmayın. İkra ahtapotu çok sevdi.
Şirin babamın
Evet. Gel bir de buna binsene, nasıl dönüyor bakalım. At var, tırtıl var, ördek var. Bu ördek miymiş? Bu neymiş?
Ya da şu kocaman atı bineceğim.
Kocaman ata bin.
At küçük müymüş? O da bir.
O da büyükmüş. İkra at da dönüyor.
Aa,
Düşersin, hayır eğilme. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Abone olmayı, zile basmayı unutmayın. Hoşça kalın.